Bilmediğimiz bir şey
Bilmediğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Ciddi bir şekilde özellikle bu kullanılan maskeydi, işte önlüktü, eldivendi, boneydi, neyse bu malzemeyle ilgili ciddi tereddütler vardı.
Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hüseyin Şaşkın TV41'in konuğu oldu.
Açısından da, vatandaş açısından da sıkıntılı bir süreç diye başlandı ama şükürler olsun çalışan arkadaşlarımız özveriyle ciddi şekilde hem vatandaşlardan hem sivil toplum kuruluşlarından, bakanlığımızdan, sağlık müdürlüğümüzden, valiliğimizden, belediyelerimizden hepsi tek tek ciddi destekleri oldu o süreçte.
Ayşe Sınaş'ın hazırlayıp sunduğu Önce Sağlık programına katılan Başhekim Şaşkın, pandemi döneminde hastanede yapılan çalışmalardan bahsetti.
Tabii bu süreçte neler öğrendik, neler yaşadık, nasıl tecrübeler, birçok hayat hikayeleri, çok hayat hikayeleri gördük, onu söyleyeyim, işin içindeydik. Özellikle sahada çalışan arkadaşlar tabii ilk başlarda ciddi şekilde hastalandılar. Bazı arkadaşlarımız yoğun bakımda yatmak zorunda kaldı. Bazı arkadaşlarımız yakınlarını, belki eşini, annesini, babasını, kardeşlerini kaybettiler. Tabii üzücü bir süreçti. O süreç hepimiz için, vatandaş için de, çalışanlar için de. Allah'a şükürler olsun, ben kendi hastanem için söylüyorum. Hiçbir arkadaşımızı kaybetmedik o süreçte.
Siz de korona geçirenlerdensiniz.
Ben de hastalandım. Hemen hemen bizim idare bölümünde işte arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu o süreçte hastalandık. Çok ciddi sıkıntılar olmadan atlattık. Bazılarımız dediğim gibi ağır geçirdi, serviste uzun süre yattılar.
Sizin ağır olmadı zannediyorum.
Benim evet, biraz ben evde geçirdim ama Allah'a şükür olsun çok ciddi bir şekilde bir problem yaşamadık.
Büyük geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Tabii bu süreçte işte bazı şeyleri öğrendik, tedavi protokolleri öğrenildi, her gün rehberler yayınlandı.
Evet.
Farklı şekilde hasta işte kabulleri, hasta taburculukları, yoğun bakım endikasyonları, hasta yatış endikasyonları, tedavi protokolleri Bunlar hep değişti.
Sürekli değişti.
Devamlı güncellendi. Bakanlığımızın talimatıyla, Sağlık Müdürlüğümüzün talimatıyla bu süreci götürmeye çalıştık. Şu ana kadar da çok ciddi bir problem olmadı. Ben kendi hastanem için söylüyorum.
Çok da başarılı yürüttünüz.
Tıkanma, Allah'a şükür olsun, tıkanmalar da olmadı. Hani Türkiye ortalamasının hem tedavi açısından, hem yoğun bakıma inme açısından, hem de vefat açısından Türkiye ortalamasının birazcık daha altında. Ben kendi hastanem için söylüyorum. Bu da bizim için sevindirici.
Evet.
Ya hastalar iyi geldi ya da arkadaşlar başarılı tedavi ettiler.
Başarılı tedavi uygulandı.
Onu bilemiyorum tabii. Ama sonuçta ilde, hani diğer hastanelerde tabii herkes kendi rolünü, kendi payını, üzerine düşeni yaptı.
Yine de yüz güldüren bir sebep bu da.
Biz de ilde iyi şeyler yaptığımızı düşünüyoruz hastane olarak. Diğer arkadaşlara, diğer hastane yöneticilerine, orada çalışanlara da teşekkür ediyoruz. Herkesin bu işte emeği var. Destek olan, dua eden, Bize her türlü yanımızda olan herkese ayrıca ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kendi çalışanlarımı da tek tek hepsine teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Medya kuruluşları o dönemde gerçekten bize çok ciddi destek verdiler. Onlara da teşekkür ediyoruz. Çünkü niye? Sizler varsanız biz sesimizi duyurabiliyoruz. Hep kötü haber değil ama çok güzel haberler de yapıldı.